Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ama öncelikle size birkaç gelişim hakkında konuşacağım. Şimdi benim biliyorsunuz ki ben hep tabletimden video çekiyorum. Ama bu sefer telefona çekiyorum. Çünkü arkadaşlar ben tabletimdeki o PKX'yi güncelleyeceğim diye bütün oyunlarımı sildim. Şu an tabletimde çok az oyun var. Yani işte bu yüzden bundan oynuyorum ve yani artık her zaman bundan çekebilirim, bilmiyorum. Ve şimdi videomuzun konusuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bakalım Harley yeni gelen bu tatlış köpeğimize ne veriyorlar onu öğreneceğiz arkadaşlar. Yani bu yüzden çekilişler artık bayağı az gelebilir. Şimdi partilere gideceğiz, bakacağız. Tik verin lütfen lan adı. Oğlum ben olsam o adı yapmam. Böyle yani elmasa değmez. Elmasa değmez. Neyse arkadaşlar, şimdi bu petimize, tatlış köpeğimize ne veriyorlar onu bakacağız. İnşallah güzel şeyler verirler. Bu arada kabul etmeyeceğim. Yani sadece faiz kaya falan veririm. <laughs> Çünkü bu benim hiç gözümde şu an çok değerli bir pet. Çünkü bazı partilerde falan hiçbir yerde bulunmuyor. Ben bile dün akşam zor buldum. Peki Harley'i nasıl aldım? Parlak mavi kirpi verdim arkadaşlar. Evet, parlak mavi kirpi verdim. Oğlum o mavi <laughs> şey olmuyor aslında. Çünkü kırmızı. Yani sonuçta kırmızı. O yüzden bence öyle olmuyor. Öyle demeyeceğim. <gasps> Ya ama o işe yaramaz. Ay çok tatlı. Oğlum acaba şey Noru'ya kabul eder mi? Bekliyor. Bekliyoruz ki. Bekliyoruz ki. Kabul etmiyor ki. Ya kabul etsene ki. Oğlum köpeğe bak. Bu ne? Arkadaşlar sizce ben de köpeğimi 5. seviye yapayım mı?
Ha, 5. seviyeyken bence hiç tatlı olmuyor böyle. Ama bir tek kurdelesi neyse. Şimdi ben gözlük panda diyor. Oğlum, gözlük panda petinin adı yok. Ve şimdi size yeni gelen bir şeyi göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Buraya bu petin adını yazarım. Hardy. Bu pet daha oyuna gelmedi arkadaşlar. Yani oyuna adı yazılmadan geldi. Normalde burada bütün petlerin neredeyse adı yazılıyor yani. Tik verin lütfen de, bu arada zengin. Lütfen. Tilki kiti var mı? Okey. Arkadaşlar, buna neler ölçeceğimize göre hemen köpeğimizi koyuyoruz. Ne veriyor? Hayır. Hayır. Abi aslında Harry. Oha. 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 Oha ya, ama gerçekten yani. Noro'ya ne veriyorsun? Onu söyle. Bak, güzel bir şey var. Zort. Zort gerçekten. Zort. Zort yani gerçekten. Zort. Yani zort gerçekten. Yani he, ah. Bu arada Kara Panter daha değerli. Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bir de tikki istiyor. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Şimdi bir tane vuracağım. Neyse, Ece'min pankekine attık takas. Öncelikle ben tilki kiti almaya çalışıyorum. Bende köpek kiti var. Var mı tilki kiti? Tamam, bende yok diyecek. Bence yok diyecek. Aa, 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 abi köpek kiti lütfen. Lütfen.
Abi ver. Abi. Hayır. Abi ben onu aşığım. Veremem. Deneme için yaptım ben onu. Yeni gelen. Hayır. Abi bak. Noro koyayım. Noro. Ya. Evet arkadaşlar, bugün de şey alamadık. Zor gerçekten. Neyse. Neyse. Umudumu bozmayacağım. Var mı? Tilki kiti. Lütfen. Aa, binek. Harry. Evet arkadaşlar, bugün de tilki kiti alamadık. Var mı? Tilki kiti. <gasps> Köpek kiti. Bende yok. Bende yok binek. Bende yok. Köpek kitinin bineği yok. Neyse, ne veriyor? Abi tik veriyor. Zort. Zort ama yani gerçekten zort. Zort yani. Al onaylayalım. Verir inşallah. Aslında ikisi de aynı yani. What the fuck is that bro? What the fuck is that? Senin bana yaptığın şeyi yapacağım. Ah. Trix. Aman. Ya tilki kiti alamıyorum. Tilki kitiye Harry. Ulan. Ulan bu böyle bir pet mi var lan oyunda? Adamda boto var. Abi botoyu vermez ama ya. Botoyu vermez. Var mı tilki kiti? Arkadaşlar ben tilki kiti alacağıma inanıyorum bu arada. Hadi tilki kiti. Aa, fluff veriyor. Ay çok güzel. Abi hayır. Harry. Çok güzel. Kabul ettim. Abi fluff. Değer mi? Abi ya. Aa, değmez. Kabul edemeyeceğim. Çok özür dilerim. Ya. Ya. Ya ben bunu istiyorum. Tilki kiti istiyorum. <laughs> Var mı? Tilki kiti. Var mı? Tilki kiti. Lütfen. Lütfen.
Çok güzel. Çok güzel. Binek Noro. Zaten sahipmiş. Peki köpek kiti? Ya hayır ama ya. Bütün petler onda var. Quaker ördek. Aa, her şey var adamın. Ne vereyim? Kendimi vereyim. Paylaşımcı çocuk. Hadi hadi. Hadi. Hayır. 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 Hadi versem. Ya. <laughs> Ya. Kaybolan gözlüğüm ne? <clears throat> Tilki gidesi olan var mı? Tilki gidesi olan. Oğlum lan. Bu nasıl patlıyor? Sakız patlıyor. Oğlum şu an video durduysa çok üzülürüm bu arada. Ya Pamps. Ama ben Pamps istemiyorum. Abi tilki kiti lütfen lütfen. Lütfen lütfen tilki kiti, tilki kiti var mı? Var mı? Lütfen lütfen. Tilki kiti var mı? Lütfen lütfen tilki kiti var mı? Lütfen lütfen. <laughs> Bozuk para ne alaka? Bozuk para ne alaka? Bozuk para ne alaka? Dostum. Tamam. Birinci seviye sağlık dostu istiyorum. Şu an ne yapıyor? Bir tane al diyor. What? Zor gerçekten. Lan mağazada güzel pet mi var? Petlere bakar mısın acaba? Yani pet dediğin de pet olsa keşke. <clears throat> Hemen petlere bakacağım. Bu arada neden buraya diye bakıyorum diye soracaksınız. Çünkü buralar. Mesela bunun peti yok. Tamam. Bende punk tek boynuz var ama.
Bakalım başka hangi pet var? Ya birinci seviye sadık dost, tamam da oğlum. Ay yani diyecek şey bulamıyorum aslında. Ya 90 bin altın buna mı verilir? Neyse arkadaşlar, bu videoyu bir kutu alarak bitiriyorum. Hemen açalım kutumuzu, bakalım ne çıkacak. Açtık. Ay ben senin. Ananı kamanını nakbi. Bir koma keke. Clark. Bak benim kız kuzenim veya kardeşim bilmiyorum. Kuzenim mi arkadaşım mı bilmiyorum. Bunu görseydi net bir şekilde bayılırdı. Çok tatlı çünkü. Yani ben bile beğendim. Bunlar ne işe yarıyor? Neyse ben videoyu bitireceğim. Çünkü video çok uzadı. 13 dakika oldu. Hepinize görüşürüz. Burada Harry'e ne veriyorlar göremedim ama yani boş bir video oldu ama yine de yükleyeceğim.